Değil canım.
Ozan abi.
Hastanedeydim.
Ozan abi.
Sonra bir daha hastaneye kaldırdılar beni.
Şu işte.
Bir yetmedi.
Şu şu.
Bir daha kaldırıldım.
Cumartesi hastaneye kaldırdık. Ertesi gün çıkardık. Gene fenalaştı. Pazar gene hastaneye ambulansla.
Ondan sonra her neyse seni gördüğüme çok mutlu oldum.
Hı hı.
Ee, sanat tarihi.
Yani iki bölüm okuyorum şu an.
Sanat tarihi.
Bir tanesi sanat yönetimi, sanat tarihi gibi. Diğeri interaktif medya tasarımı.
Bu var.
O da bir dijital tasarım.
Daha önce verdiği bilgi yine var.
Tamam. Hı.
üç dört sene önce verdiği aynı daha ayrıntılı anla, ama anlattı bunu.
Keşke benim kızım olaydın. O hayırsız babanın annenin değil ya. Ay ya.
Ko- Kotra'da bir gün konuşuyorlar.
Vallahi ya. Ya ben bunu endüstride yaşatırım.
Anlat, anlatıyor.
El bebek, gül bebek.
Ama dekode edilmemiş herhalde şu anda.
Evet.
Ses kaydıydı.
Kardeşim moralini bozuyor. Kardeşim bunun moralini bozuyor. Faturayı buna çıkarttım İstanbul'da. Her şey darmadağın ediyor. Ben böyle mutlu oluyorum diyor. Kendimi iyi hissediyorum diyor.
En iyi sen bilirsin onu.
Aynen. Size bir şey yapmadım yani bir şey söylemedim. Kaçacak, o genelde öyledir. Sorun yapıp kaçmayı sever. Şimdi dedim çok böyle.
Gemileri yakıyorsun dedim.
Evet.
Ben ona psikolojik eğitim de verdim. Bak dedim, gemileri yakıp kaçıyorsun dedim. Yani bu gemileri yakarsan dönemezsin.
Hmm.
Hani Cebeli Tarık mevzu. Öyle bir şey. Dedi ki ben böyle mutluyum dedi. Ben böyle kendimi iyi hissediyorum dedi.
Hmm.
Bu bir papağan lafıydı. O söylemiyordu. Bir papağan söylüyordu bunu. İçinde bir makine, kurgu.
Evet, evet, evet.
Her neyse ben onu da çok seviyorum. Umuyorum ki babanla güzel ortaklıklar kurduk. Haberin var mı?
Birazcık.
Mesela televizyon ve hastane kurduk babanla. İkisi de başladı.
Maşallah.
Evet, şimdi akın akın geliyor bize. Aletler, şeyler. Mutlaka. Onlar da buraya taşınacaklar. Buraya taşınınca sana mutlaka komşular pişer.
<laughs> İdare edecekler.
Bana da iş düşer.
Onlar olacak. O arada öbür kızımı da bir şey yapıver ya. Bak bir tek şey anlatacağım sana. Bir tek şey. Bir tek şey. Bir tek şey anlatacağım. Hani bırak sigara migara işte. Onları geç. Şeyi açıyor.
Ciklet.
Cikleti. Dur bir dakika bitmedi. Atıyor. Mesela böyle delirir böyle şeyleri. Şey atıyor kağıt. İkinci kağıdı açıyor. Yağlı kağıt var ya.
Direkt yere atıyor.
Yağlı kağıdı açıyor. Onu da merdiven başına atıyor. Sonra yukarıya gidip de bir ara döndüğünde ciklet orada yere yapışmış oluyor. Sen böyle bir evde yaşar mısın? Dur, dur daha asıl bölümü anlatmadım.
Kızım bu ne yapıyorsun? Farkında değilim. Görmemişim.
Hemen oluyor.
He?
Hemen oluyor hakikaten.
Bunları kaldıracağım mı diyorum. Hemen kaldıracağım diyor. Peki mem diyor. Peki kardeş diyor. Kaldırıyor mu? Vallahi gidip başka yere atıyor. İnanmayacaksın. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Biliyorum.
Mouse yok mu?
Sen kardeş tanırsın.
Tanıyorum. Çantalarını falan hiç hepsini çok özel bir ilginç bir
Ya.
Ben
Kiraz
Ha?
sokağa düşmüş şeyleri bile topluyorum, yapışıyor.
kiraz. Kiraz, kiraz.
Onları hiç anlatma. Atıyor yere. Bak yere kiraz attın diyor. Yani.
Kirazın sapları yerlerde.
Çünkü temizleyici kadın gelmiş her yeri düzeltmiş gitmiş. Çok temiz oraları batıyor.
Ya üç kişi yaşıyoruz zaten Ergenekon'dayız. Üç Hazal, Kaptan, ben. Başka kimse yok yani evde.
Hı? Ondan sonra atıyor kirazı yere. Kim attı? Ben atmadım. Ben atabilirim. Mesut Hanım atabilir. Ergenekon atabilir. Ergenekon da orada nasıl görmüşse sen attın ya diyor. Bak velete bak, casus.
Helal. Helal.
Aa diyor, o zaman görmemişim diyor. O zaman lafı da o zaman görmemişim diyor.
Evet, o zaman görmemişim diyor. Farkında değilim diyor.
Ben diyor daldığım zaman böyle yaparım diyor. Siz beni affedin, siz büyüksünüz falan. Affedecek yer kalmadı ya.
Düzeltemedik pasaklılarını. Çok uyardık ama.
Ama sen düzelt, ona iş vereceğim.
Hmm.
Yani bütün bunlar erginlikler, ergenlikler biterse her şey biter, düzelir. Ona iş vereceğim. Tabii önce sen ondan üç yaş falan büyüksün. Önce sana vereceğim işi.
Hmm.
Aklı başta bir kız lazım bana. <laughs> Tamam mı?
Şuradan bir tane var. Ha, orada varmış tamam.
Birinin suyun, birbirinin
Şu anda o kadar üzgünüm ki. O kadar üzgünüm ki. Onunla liseyi bitirecektik. Onunla bütün eksikliklerini, ben psikanalistim, psikiyatristim ben. Onları da görecektik. Hepsine geçecektik. Birinci sene bizi sattı. O imkanları gördün değil mi?
Ya her şey istediği gibiydi. Odası vardı.
Her şey.
Yok da bahane ediyordu odayı.
Bir şey anlatacağım ama bunu ona söyleme. Bu sene Nisan mıydı neydi? Belki de bir ay önce. Yani şey Nisan'dan bir ay önce. Mart'tı. Kapıyı açmış. Balkon kapısı. Sonra aradaki kapıyı açmış. Ben de kaloriferler sönmüş yatıyorum.
Hmm.
Ah, buz gibi oldu evin içi.
Hayır, ben öldüm.
Kış günü.
Donmuş gibi.
Sorduk. Kızım bunu niye yaptın? Ne bileyim ateş basıyor beni dedi. Kapıyı niye açık bıraktın? Kapat, cereyan yapmasın. Onu fark etmemişim, özür dilerim. Bu lafa çok tokum bu laflar ya. Üç hafta falan bakıldı bana evde, biliyor musun? Üç hafta. Mart'tı yani Mayıs'ı geldik, Haziran'a geldik, Temmuz'a, Ağustos'a geldik.
Kaptan salonda televizyon karşısında yatıyor bu arada. Dolayısıyla o rüzgar kaptanı vurdu.
Hmm.
Oradan giren rüzgar salona vurdu.
Şimdi balkondan geliyor, içeri geçiyor. Benim balkondan çıkarken bana kamçı gibi etki yapıyor.
Evet.
Kaloriferler de sönmüş durumda.
Tabii on ikiden sonra.
Mahvoldum. Bu sene iki grip geçirdim, birisi azaldı. Ve biliyor musun? Mesut Hanım kapattıramadı. Ertesi gün ne unutmuşum dedi, özür dilerim dedi. Kapattıramadı, kapı gene açık kaldı. Balkonu açıyorsun, buz gibi ya, eksi derecede, eksi. Tamam sen yorgan altındasın. Bari ara kapıyı kapat. Onu da kapatmıyor. Oradan dönüyor, dö- dolaşıyor bana. Benim bir tane hava tahliyem var hani şey için. Nefes koa hastasıyım. Alıp vermem için. Oradan bana saldırıyor şey, rüzgar. <clears throat> Baktık ki alt alta koydum bunları. Yani alt alta koyduk bunları. Bir sene daha kalırsa ben öleceğim.
İyi bir disipline ihtiyacım var. Allah korusun.
Bir sene daha kalır da bir <clears throat> şu anda devam eden grip olursam ben ölürüm. Dayanamam. Babam beni kucağında taşıdı.
Amcamsa babam bir tek. Buradalardı.
Burada, burada bu evde kalıyordu. Kucağında götürdü beni. O kadar kötü durumdayım. Şimdi koah geçmez. Dört aşamalıdır. Dördüncü aşamaya grip yardım eder. Bir grip geçirsin biraz yukarı, bir grip biraz yukarı, bir grip biraz yukarı. Sonra da hak getir. Öyle. Senin başını ağrıttım ama bunlar heh, geliyor.
Yok.
Ses kaydında vardı, dekode etmemişler galiba.
Hı. Gel gel gel. Gel. Selam selam.
Selam, selam, hoş geldin.
Bir gittin pir gittin görüşemedik ya. Babanla görüştüm üç kere beş kere. Ya bakın göz makyajı çok güzel.
Hı hı.
Tamam.
Bayramımız kutlu olsun bu arada.
Senin de
Ah, teşekkür ederiz, sağ olun.
Senin de teşekkür ederiz.
Gel otur gel. Özlemişsindir.
Kaktüs Bayramı kutlu olsun.
Annem gel kız. Oh. Oh. Dur bir dakika, bir sıra bende. Tamam. Ödeştik. Her şeyi unuttuk. Baban, babana şirket kurduk iki tane. Gidin şu liseyi bitir. Sen de üniversitede kaldığını bitir. Gelin buraya yerleşeceksiniz. Plan böyle. Eğer başka bir şey olmazsa. Tamam. Oldu mu?
Ay yok aldım.
Ne içersin?
Teşekkür ederim.
Çok güzel göz makyajı yapıyor. Çekseniz onu bana ya. He?
Gözleri kendisinin güzel. Rimel çektin galiba değil mi? Rimel, rimel, rimel.
Buraya çek onu.
Öyle işte.
Evet, sadece rimel çekmiş. Bir şey yok.
Kendisi güzel kaptanım, gözleri güzel tabii.
Öyle mi? Bu adamın sırtını al dokunun. Çok kıllı.
Terlemiş adam koşturdu.
Ne oldu?
İmposu sokağa da yetişiyor.
Kılıbını işte. Kaptan sokaktakinin de sırtına hemen müdahale etti.
Terlemiş ya koşuyor.
Kaptan her şeyi düşünür. Ali senin bulduğun iş ne alemde?
Aa.
Hazal al çocuk.
Hani bizim göç planlarımız var ya, sen de işin içine sokuyoruz.
Aa, evet kaptanım.
Hani.
Evet. Yani şu an bir deneme süresi öyle ne oluyor diye bakıyoruz
Çek yukarı çek.
Hı hı.
yani bir iki üç haftadır işte.
Yani şey, oradan seni bırakacak bir iş mi? Yani maaş çok iyi, ben gelmesem daha iyi falan mı?
Yani maaş çok iyiden ziyade bir de bir o- e, ortak bir girişim yapıyoruz.
Hı.
Bir oyunculuk ajansı gibi bir şey
Anladım.
e, açılıyor ama işte dediğim gibi şu an bir deneme süresi tam net değil kaptanım.
Tamam.
Al şekerini.
Biz buraya yerleşeceğiz.
Hı hı.
Medya ve Mediko Medya diye iki şirketimiz var.
Hı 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 hı.
Ee, para kaynakları önümüzdeki seneden itibaren sınırsızlaşacak.
Hı hı.
Şu anda dört yüz bin liraya mal oldu iki şirket.
Evet.
dört yüz bin lira. Hatta iki yüz binimiz gelmedi. altı yüz bin lira hepsi. iki yüz binimiz de gelecek. Diğer ortaklarımızdan, ama ortaklar da bunu bir sene sonra, yani önümüzdeki sene verecek.
Şu an. Hı.
Güzel şeyler olacak.
İnşallah başkanım abi.
Demek ki istediğimiz buydu. Bir yerde toplaşmaktı.
Evet.
Burası neresi? Burası Hazreti Meryem'in evi. Doğru mu?
Doğru.
Doğru, burası Hazreti Meryem'in evi. Aziz Yahya'nın, Saint John'un yeri, evi.
Evet.
Burası Efes. Buraya uğramamış peygamber yok. Bura deniz kenarı, orası. İşte buralar doldu zamanda.
Eski, eski Efes.
Evet. Eski Efes liman şehri. Öyle güzel bir yerde kesişmeler oldu ki
Hı hı.
göç yolları bizi bu tarafa atıyor. Ergüllerden başlayarak değil mi? Ne kadar çok şey geldi. Buraya göç aldı.
Ley hattı, ley, ley hattı kuruldu kaptan.
O Ergün, Emrahlar
Vallahi.
Türkiye'nin bütün ley hatları Kuşadası'nda birleşiyor.
E, en, en son birkaç Elbistanlı, biri Nejat Candaş'ım, birisi Hüseyin Meşe.
geliyorlar.
Onlar da geliyor.
Hmm.
Çoluk çocuk tam ki. Bunları bir daha göreceğim, ne güzel. Şu iki kız var ya, bunları bir daha göreceğim. <laughs>
Süleyman da geldi.
Aha!
Süleyman taşındı.
Yani
Eter geldi.
Geldi.
Gene
yok, ben Süleyman da geldi derken İstanbul'dan taşındı
Süleyman buraya geldi.
Aa, anladım.
anlamında söyledim.
Tamam.
Şeker oluyor herkes.
Eşyalarını da getirdi kaptan.
Yani eşyalarını da getirdi.
ev tuttu,
Evde ev tuttu, evet.
Hı hı.
yerleşti.
Kalıcı
Kemal de geldi mi? Geldi geldi.
geldi. Aynen.
Kemal de geldi. Kemal, Kemal'e şey yaptı, kızlar ağası yaptı. Kızlar ağası. Bu kızlar bekleyeceksiniz dedi. Canım benim.
dört yüz altıda
Evet evet. Evet.
Ha, bizi bekliyor.
Kemal kalıyor ya.
Hı?
Bizi bekliyor.
O da Süleyman abinin yanına geçiyor şimdi.
Bekliyor, bekliyor.
Evet. Evet. Okuyalım mı Erbakan yazısını?
Ha, buldun mu? Ay çok teşekkür ederim ya.
Yazı bu yazı mı Ozan abi?
Ya onu okuyor, onu, onu okuyor. Diğeri yok çünkü.
Hı hı.
Selam selam. <clears throat> Bu linkte sevgili Erbakan benim yazdığım Yahudilik ve Masonluk isimli kitabın değiştirmeden alıntılarını...
Aa, bu bu işte bu. Bu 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 yazı bu. Yazı bu.
Hmm, okey tamam.
Tamam.
Kosmos'ta o zaman.
Ha?
Ee, Yahudilik ve Masonluk isimli kitabın değiştirmeden alıntılarını okuyor. Nihayet Atatürk'ten sonra ilk defa mason olmayan bir liderimiz vardı. Allah rahmet eylesin. Benim yerime okuduğu için çok duygulandım. Erbakan
Bak ben daha duyguluyum. Sana söylemiştim. Hı.
Erbakan yavru vatan Kıbrıs'ı kurtarmak için hiç tereddüt etmedi. Çıkarma emrini Ecevit ile birlikte verdi. Hiçbir zaman Atatürk düşmanlığı yapmadı.